Hepinize merhaba arkadaşlar. ELANTRACI EMİR kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Arnica Tesla Premium filtre ve filtre yıkama, yani filtre temizliği nasıl yapılır? İnternette araştırdım. Çok video var. Mesela e, ben bu makineyi bir Haziran iki bin yirmiden beri kullanıyorum. Kutu açılımı videosu var. İsterseniz izleyebilirsiniz YouTube kanalımdan. İsterseniz şimdi başlayalım. Bu hortumu takmadan ürünü çalıştıramıyorsunuz. Şimdi ben filtreleri yıkayacağım. Filtreler çok kötü oldu bu şu filtre. Filtre yıkanması lazım. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Zamanla filtre tıkandı. Şu filtre kesinlikle yıkamıyoruz. Çünkü yıkadığımız zaman kağıttan olduğu için yıkamıyoruz. İptal de edemiyoruz. Bunu yani Migros'ta gördüm. Bu altmış T L'ydi. Yani elli altmış T L civarındaydı. Ben de bunu buldum. Yani internet üzerine yirmi beş lira otuz lira civarında oradan alacağım. Yani bu kesinlikle yıkanmıyor. Şu, e, yarı yıl tatilinden sonra bunu değiştireceğim. Onun videosu da gelecek. Ya da yılda bir kez de değiştirebilirsiniz. Yani kullanıma bağlı. Bu kapağı değişir etiketi yok. Onu, onu belirteyim. Şurada da şey var. Rose altın renk separatör. Çok güzel makine. Ama hantal hem çok güzel. Şimdi ben bunları temizleyip geleceğim. Şimdi başlıyorum şimdi yıkamaya. Bu eldivenlerden biri yırtıldı zaten. Şimdi, e, e, şimdi buradan başlıyoruz ilk önce. Önce her kullanımdan sonra değil. Yani her kullan süpürgeyi her kullanımdan sonra ra, yani süpürgeyle ilgili videom gelecek. Bu aralar e, pandemi süreci, pandemi iznine kapıldım ya. O yüzden şimdi isterseniz bir başlayalım. Önce filtreyle başlayalım. Bayağı tıkandı. Önce şimdi şunu akan su altında yıkayıp yirmi dört saat kalorifer peteğine koyuyoruz. Şimdi ilk önce bir yıkayalım filtresini. Bayağı çok kötü. Bakın. Nasıl kirler çıkıyor. Bakın. Kirleri çok kötü oldu. Yani e, süpürgeyle ilgili bu videolarım bu aralar yok.
Onu belirteyim size. Şimdi bunu yıkadım. Yıkadım bunu. Tasarruflu bir ürün. Yıkadım filtresini. Başka şeyleri daha yıkayacağım. Buraya geri sereceğim. Çin malı. Yıkanıyor. Şimdi şunu da yıkıyoruz. Şimdi fırçamızı alıyoruz. Bakın nasıl çıkmış lekeler. Gözlerinize inanamazsınız. Bu süpürgeyi yirmi dört saat kullanmayacağız. Size belirteyim. Çünkü her gün kullanıyorsanız bu filtreler aşına aşına her gün kullanmayın çünkü her gün kullanıyorsanız çok kötü olur filtreleriniz. Her gün çok kötü oluyor çünkü.
Yıkadım. Çok güzel. Genellikle bu filtreyi akıtıyoruz. Ve şurada vurduk. yirmi dört saat kullanılmayacak. Size belirteyim, biraz kurulayım. Şimdi filtre bu. Şimdi sırada hazneye geldi. Şimdi separatörümüzü yıkıyoruz. Onun fırçası yok. Onu size belirteyim. Separatörümüze de biraz sprey sıkıyoruz. Şöyle ayarlayayım. Bu. Bunu yıkadık separatör. Şimdi sıra kapakta. Önce sudan geçiriyoruz.
Şunlardan dökeyim. Deterjan kullanmıyorum ben. Çok dezenfektan, etil alkol kullanılmıyor. Çünkü bu rahatsız edici bir şey. Evet, şimdi sıra hazneye geldi. Biraz tozlarını arındıralım. Bu kişisel, yani kişisel eşyalarından her şey çünkü kişiye özel olacak. Yani çünkü koronavirüs dolayısıyla video çekemiyordum, bir araya gelemiyordum. Zaten bir araya gelemiyordum. Zaten yirmi bir Eylül'de de okul başlayacak. Çünkü okul başladığı zaman araç videoları pazar günleri çekeceğim artık. Çünkü Hyundai'larda da test araçları satılmıştı. Yani size onu belirtmekte fayda var. Onu belirtmekte bir fayda vardı. Çünkü test araçları bu mevzudan kaynaklı olarak satılmıştı. Bakın hazneyi yıkadım. Bunda üç fonksiyonlu hazne emniyet, emniyet kilidi sistemi var. Tozların dökülmesini bile engelliyor. Hazne emniyet kilidi var bunda. Çünkü böyle.
Arnica Tesla Premium, Tesla Plus, Tesla Red. Onları da yıkayabiliyorsunuz. Arkadaşlar özür dilerim. Ee, bir, bir küçük bir sorunum oldu. Küçük sorun, büyük küçük sorunum vardı. Şöyle temizleyelim. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi küçük sorunum var. Küçük bir sorun oldu. Orada hazneyi yıkarken yıkarken küçük bir sorun oldu. Şimdi şu duşa doğru çeviriyorum. Ben yetişebiliyorum. Tazikli suyu yıkıyorum. Ve bu su soğuk olması gerekiyor. Fazlasıyla soğuk olacak. Bütün sular soğuk olacak. Çünkü eski ürünlerle, yani ben daha öncesinde fakir kullanıyordum. Reyon iki bin dört yüz voltluk. Bu makineyi bir Haziran iki bin yirmi yılından beri kullanıyorum. Şimdi e, videoyu kapatıyorum. E, çünkü videoyu kapatıyorum. yirmi dört saat sonra görüşürüz. Evet, günaydın. E, yirmi dört saat bekledikten sonra filtremiz kurumuştur. Hazneyi yıkadım. Şöyle separatörünü de takalım. Separatörünü de takalım. Şimdi ee, haznesini de taktık. Şimdi ee, filtresini şöyle takacağız. Ben şimdi kumaş kokusunu kullanıyorum. Çok kalıcı bir süreliğine. Kalıcı bir koku. Siz de alın. Bu kumaş kokusu değil, ayrıca da hem moda kokusu hem de kumaş kokusu. Çok güzel kalıcı bir parıldama. Çok güzel bir koku. Yani eviniz misler gibi kokacaktır. Her kullanımdan sonra. Şimdi ben yerleştiriyorum. Bu filtreyi internet üzerinden de alabilirsiniz. Şimdi şarkı söylemesin diye alayım. Şöyle takıyorsunuz.
Şöyle takıyorsunuz. Makine çalışacaktır. Bu makineyi yaklaşık bir Haziran iki bin yirmiden beri kullanmaya başladım. Şöyle açıyorum. Bunu yıkamıyorsunuz. Bu yıkanmıyor. Bu kağıttan olduğu için. Bunu yıkamıyorsunuz. Şu arkadaki şeyi ve tekrar oda kokusu sıkıyoruz. Ev mis gibi koksun diye. Kokmasını istiyorsanız şöyle yerleştiriyoruz. Şimdi şunu takıyorum. Şunu da takıyorum. Şunu da takıyorum. Şunu da şöyle koyalım. Hortumu da takalım. Şurada olsun bu. Evet, şöyle koyalım. Bunu takmadan bunu çalıştıramıyorsunuz. Şimdi elektriği bir takalım. Ay. Arkadaşlar özür dilerim. Yine panikledim biraz. Acı çektim. Olmadı ama. Yaktım. Arkadaşlar şimdi biraz acıdı buram. Şu pencereye çarptım. Şöyle takalım. Bakalım. Şimdi güzel çekiyor. Eski performansına kavuştu. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.